Aylardır siyasi kriz ve sokak olaylarının dinmediği Tayland'da dün ordunun sıkıyönetim ilan etmesinin yankıları sürüyor. Ülkede güvenliğin kontrolünü devralan ordu bunun bir darbe olmadığını açıklamıştı. Sıkıyönetimi uygulamak için kurulan komuta merkezi ise hükümet yanlısı ve karşıtı gruplardan altı aydır devam eden eylemlerine ara vermelerini istedi. Muhalefet liderleri sıkıyönetime rağmen iktidarı devirip ülkeyi seçime götürme sözü verdi.
ใหม่มะรืนนี้ก็ยังอยู่ เรายังต้อง ปฏิบัติการ ตาม ขั้นตอนที่ เรา กำหนด เพื่อที่จะ ให้ มี นายกรัฐมนตรีของประชาชนรัฐบาลของประชาชน
Yarın biz yine burada olacağız. Planladığımız gibi misyonumuzu hala devam ettirmeliyiz ki böylece halkımız kendi başbakanını seçebilsin, kendi hükümetini seçebilsin. Kırmızı gömlekliler olarak bilinen yönetim yanlıları ise ordudan tüm tarafları aynı masa etrafında toplayıp krizden çıkış yollarının birlikte aranmasını istiyor. Tayland'da Yingluck Shinawatra yedi Mayıs'ta Anayasa Mahkemesi tarafından yetkisini kötüye kullanmaktan suçlu bulunarak başbakanlık görevinden alınmıştı. Yerine ise geçici olarak yardımcısı getirilmişti.